Çıkıyorlar. Ne oldu?
Şikayetini söyledi, ifadesini aldı savcı bey.
İyi misin?
Tamam, artık yasal süreç başlamış oldu. Hiç merak etme kızım. Her şey yoluna girecek.
Hastaneye sevk ettiler bizi.
Savcı bey soruşturma kapsamında bütün muayenelerinin yapılmasını istedi.
Nezihe Hanım'a gidecektik.
Tamam, arar söyleriz gidemeyeceğimizi.
Siz şöyle buyurun oturun. İşlemler tamamlandıktan sonra hastaneye gideceğiz.
Tüh, rezil! Allah belanı versin senin. Mahvettin iki evladımı da.
Lütfen, lütfen. Yeri değil.
Gün yüzü görme inşallah hemen.
Lütfen sakin. Lütfen, lütfen, lütfen sakin olun.
Rezil seni. Rezil.
Lütfen oturun şöyle. Lütfen.
Kızım.
Anne. İtiraf etti. Karakolda komiser sıkıştırınca çözüldü. İtiraf etti alçak her şeyi. Özge. Çok özür dilerim.
Abla. Ben sus.
Çok özür dilerim.
Fatmagül iyi misin? Dışarı çıkalım mı?
İyi.
Neden sustun? Niye hiçbir şey söylemedin bunca zaman?
Söyleyemezdim. Korktum. Çok korktum. Tehdit etti. Öldürürüm dedi.
Kardeşim, canım benim. Bilseydim, konuşsaydın, bir dakika bile duramazdı o evde. Çok daha önce kurtulurduk bu beladan. Affet beni. Ona güvendiğim için. Hiçbir şey görmediğim için affet.
Senin bir suçun yok ki.
İçim yanıyor. Çok utanıyorum.
Ablam.
Sen çok güçlü bir kızsın. Eğer onun yüzüne bakabildiysen bunları da aşacaksın. Birlikte aşacağız. Birlikte aşacağız.
İçeride nasıl muamele göreceğimiz belli oldu. Ya yarım saattir bekletiyorlar. Ayıp ya.
Kes sesini, babam gergin zaten.
Abicim toplantı yapmak için can atıyorlardı. Ne bu şimdi bu nazlanma anlamadım ben.
Yönetim kurulunun yeni üyeleri hakkımızda detaylı bilgi istemişler.
Yok yok. Vallahi gidelim ya. Hiç uğraşmayalım bunlarla. Bir şey çıkacağı yok bunlardan. Ha?
Saçmalama, otur yerine. Bu adamlar bizim son şansımız.
Bu ortaklığı alamazsak iflas bayrağını çekiyoruz oğlum. Yaşaran Holding'in sonu geliyor.
Keşke biraz daha erteleyebilseydik borçları.
Ne işe yarayacak ki? Toparlanamadıktan sonra neye yarar? Daha çok faizini ödeyeceğiz. Başka bir şey olmayacak işte.
Kusura bakmayın, beklettik.
<laughs> Rica ederiz.
Toplantıya girmeden önce sizi bir konuda bilgilendirmek istiyorum.
Hı, buyur.
Yönetim kurulunun yeni üyelerinin isteği üzerine çok kapsamlı bir araştırma yaptı. Araştırmanın sonucuna göre en iyi teklifi vermeye karar verdi. Buyurun bir inceleyin.
Ama olur mu? Biz daha önce böyle konuşmamıştık ki. Biz prensipte anlaşmıştık daha önce. Sizinle konuştuğumuzdan çok daha düşük bir rakam bu. %30 düşük. Yani <laughs> ben çok şaşırdım. Yani son anda böyle bir değişiklik olmamalıydı.
Toplantıda sürpriz olmaması için ben de şimdi söylüyorum.
Ne kadar düşüncelisiniz. Teşekkür ederiz.
Bize son telaffuz ettiğimiz rakamlardan çok daha yüksek teklifler geldi biliyorsunuz. Bizim sizi tercih etmemizin nedeni sizi diğerlerinden daha güvenilir bulmamızdı.
İnanın piyasadaki şirketlerinizin en yüksek teklifi bu. Detaylı araştırmanın sonucunda böyle bir teklif sundular size. Yönetim kurulunun yeni üyeleri konunun tartışmaya açık olmadığını söylüyorlar. Eğer kabul ederseniz toplantıyı başlatacaklar.
İnanmıyorum ya.
Yani bu koskoca şirketler topluluğunu bir tepsi içinde onlara sunmamız demek.
Seçim sizin. Çok özür dilerim. Bir telefon etmem lazım.
İnanmıyorum ya.
Kalleş herifler. Biliyorlar tabii ne kadar zor durumda olduğumuzu.
Ne yapacağız baba?
Kabul edeceğiz. Başka şansımız yok.
Ya neyi kabul edeceğiz ya? Onurumuzla iflas bayrağını çekelim daha iyi.
Kes sesini. Onurun zerresi kalmadı sayende. Kabul etmekten başka çaremiz yok.
Tamam, ben seni sonra ararım. Tamam, görüşürüm, arayacağım biraz.
Biz toplantıya katılmaya karar verdik.
Buyurun o zaman. Toplantı odasına geçelim. Yönetim kurulu üyelerini tanıştırayım. Firmamızı temsilen Genel Başkan Yardımcısı Faruk Tangör.
Merhaba Reşat Yaşaran. Merhaba. Oğlum Selim Yaşaran.
Yeni yönetim kurulu üyelerimizden Ender Alagöz.
Merhaba beyler. Yeniden karşılaşacağımızı söylemiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.